Merhaba arkadaşlar, selam herkese. Brezilya'dan. Uzun zamandır video çekmiyorum, hastalıklarla uğraşıyorum. Uzun zaman sonra ilk defa telefonu elime aldım. Ay, çok güneş var, sabah 8. Size şöyle güzel bir yeri göstereyim. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Binanın üstüne kaçak kat çıkmış gibi duruyor. Yeniden hastaneye gidiyorum. Bakalım neler olacak. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bizim arkadaşlarımız Amerika yolunda. Hamza abimiz gidiyor yolunda, o da yolunda. Amerika'ya gitmesine az kaldı. Bakalım. Amerika, Amerika. Sizi böyle bir gezdireyim bakalım. Ama buradan çıkayım, burada bir şey yok şu an. Şurada seyyar satıcılar var. Adam kaykayında geçti dedim, telefonu alıp gidecek galiba. Altımıza pazar da var. Bak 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 bak. Hele bakın kim gelmiş. Uzun zaman sonra telefonu da elime alınca böyle bir değişik oldu. Şu güzelliğe bakın. Yaklaşık 1,5 yıl oldu. Buradayım, Brezilya'dayım.
O karşıda pazar var ama daha sabah 8 açmamışlardır. Geçen gün de video çekmeye başladım. Yaklaşık yarım saat çektim. Finalde baktım ki başlat tuşuna basmamışım. Sonradan çekmekten vazgeçmiştim. Burada hayat gerçekten ucuz ama burada çalışırsan. Türkiye'deki parayla burada buranın 80 TL'si Türkiye'nin 510 TL'si falan yapıyor. Hemen hemen. 1'e 6, 1'e 7. Bak burada oturduğu yerde adam alkol falan satıyor.
Ali em cima recebeu um dinheiro ali.
Hemen oturduğu yerde alkol yapıyor. Burada pazarcı ablalarımız. Burada seyyar alkol yerleri hep seyyar. Sabah sabah şat atıyor amca. Elmanın bir tabağı 5 lira. Burada da kek satıyor ablam. Burada videoya ara vereyim. Gideceğim hastane nerede ona bakmam lazım. Kaldığımız yerden devam. Burada da Evsizler Parkı galiba. Aynen. Bir sürü insan var. Allah yardım etsin herkese. Sokakta kalmak nedir iyi bilirim. Önceden Paraty'deydim. Bu kadar büyük binalar yok tabi orada. En fazla bir katlı binalar var.
Herkes diyor Brezilya Türkiye'nin 30 yıl gerisinde. Para birimi nasıl 7 TL daha ileride onu anlamıyorum. Tutucu. Portekizcem hangi seviyede diye soruyorsanız ama idare eder. Derdimi anlatacak kadar konuşabiliyorum. Allah'tan da bir derdim yok. Neyse böyle gideyim. Telefonu öbür türlü tutunca lokalizasyon da farklı bir yer gösteriyor. Mangal kömürleri geldi. Brezilya'nın gerçek yüzü arka sokaklar. Sabah sabah. Burada kapatıyorum. Metroya diye geldim, otobüse denk geldik. Havadan gidiyoruz. Hastane çok uzakmış, bir an kayboldum sandım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Siz manzarayı izleyin.